Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle yumuşacık, tel tel ayrılan nefis bir kruvasan tarifi vermek istiyorum. Ben hem sade hem çikolatalı yapacağım. Çocuklar çok severek tüketiyorlar. Sizler de mutlaka deneyin. Kesinlikle tavsiye ederim. Yapımı da oldukça kolay arkadaşlar. Hani öyle pek bir zorluğu yok. Herkesin yapabileceği türden bir tarif bence. Şimdi ilk önce hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Bunun için yoğurma kabıma 1 çay bardağı ılık suyumu koyuyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 adet yaş mayam var. Elimle ufalayarak içerisine ekliyorum. 1 yemek kaşığı şeker. Bunları böyle bir karıştırıyorum. İçerisinde mayamı eritiyorum. Mayam eridikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 adet yumurta bütün halde ve 1 tatlı kaşığı tuz. Tekrar bir karıştırıyorum. Unumu ekliyorum. İlk olarak 2-3 su bardağı ekliyorum. Daha sonra gerektikçe ilave edeceğim. 3 su bardağı koydum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz lazım. Dikkat etmenizi gerektiren tek nokta hamurun yumuşak olması arkadaşlar. Eğer hamurunuz sert olursa piştikten sonra da sert olur. Yani bu tüm hamur işleri için geçerli. Hamurum yoğruldu. Bende tam net 5 su bardağı un gitti arkadaşlar. Sizler de kontrollü ekleyin. Oldukça yumuşak bir hamur elde etmemiz lazım. Şimdi bir 15 dakikalığına mayalanmaya bırakıyorum. Çok fazla değil yani 15 dakika yeterli. Hamurum mayalanırken ben de yaklaşık 100 gram kadar tereyağı eriteceğim ki yapmaya başlayınca soğumuş olsun. Hamurum 15-20 dakika mayalandı. Şimdi bu hamurumu 14 küçük bezeye ayıracağım. İlk başta böyle bir tepsimi çok hafif unluyorum. Hamurlarımdan 14 değil de 16 beze çıktı.
Yapmış olduğum bezelerin üzerine örtüyorum ki kurumasınlar. Bir 5 dakika bu şekilde bekletiyorum. Dinlenen hamurları teker teker açacağım. Çok az nişasta kullanıyorum açmak için. Unla açmıyorum. İster böyle elinizle açın, ister merdane ile. Küçük tabak büyüklüğünde açacağız ilk olarak. Ben 16 beze yaptığım için 8 tane böyle bu şekilde hazırlayacağım ilk olarak. Dediğim gibi un kullanmıyoruz, nişastayla açıyoruz. Bu şekilde olması yeterli. Bir kenara alıyorum ve diğerlerini açıyorum. 8 bezemi de tabak büyüklüğünde açtım. Şimdi hazırlamış olduğum bezeleri bir tabağa aktaracağım. Altını çok hafif yağlıyorum erittiğim tereyağı ile. Ve üzerine erittiğim tereyağdan koyuyorum her katına. Bu şekilde 8 bezemi de üst üste koyuyorum. Aralarını güzelce yağlayarak. En üstteki bezeyi yağlamıyorum. Şimdi bir bezle üzerini örtüyorum ve diğer kalan 8 bezeme aynı işlemi uyguluyorum. İlk yaptığım hamurları alıyorum. Ve elimle merdane kullanmadan açacağım dikkatli bir şekilde. Yağda beklediği için zaten kolaylıkla açılıyor. Ve böyle arada ters çevirip alttaki bezeler de açılsın. Çünkü gördüğünüz gibi küçük kalıyorlar. Un kullanmıyorum, yağ da kullanmıyorum. Yeterli yani koyduğumuz yağ. İsterseniz merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi. Çok esnek bir hamur, çok güzel.
Çok fazla ince açmayın. Böyle yarım santim, 1 santim kalınlığında olsun yeter. Bu şekilde. Ben dediğim gibi birincisini sade yapacağım. Her bir hamur parçasını 3'e 4'e kesiyorum. Ve her birine şöyle şu uç kısımlarına birer santim kesik atıyorum. Kıvrılması, katlanması daha kolay oluyor ve daha düzgün oluyor. Şu şekilde katlayarak kruvasan şekli verdim. Şu uç kısmı da her zaman için alta gelsin. Yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Bu şekilde birinci sade tepsim hazır. Şimdi diğerini yapacağım aynı şekilde. Açabildiğim kadar açacağım. Ve bunlara da kahvaltıda yediğimiz çikolatadan koyacağım. Nutella tarzı. Kenarlara çok gelmiyorum ki pişerken akmasın. Tabi bunlara da çizik atıyoruz. Unuttum. İç harcı olarak tabii ki peynir, patates, hani ne isterseniz koyabilirsiniz.
Sade ve çikolatalı kruvasanlarım hazır. Şimdi bir yarım saatliğine mayalanmaya bırakıyorum. İlk yaptığım sade kruvasanları pişirmeye başlayacağım. Fırınımı 200 dereceye ısıttım. Şimdi 2 adet yumurta sarısına yaklaşık 1-2 yemek kaşığı kadar süt ilave ettim. Bunları güzelce çırpıyorum. Maksat yumurta sarılarını biraz sulandırmak. Ve dikkatli bir şekilde, çünkü kruvasanlarımız güzel kabardı. Gördüğünüz gibi kabarıklığını söndürmeden dikkatli bir şekilde yumurta sarımızı sürüyoruz. Ve bu sade olanları kolay ayırt etmek için üzerlerine çok az haşhaş koyuyorum. Ve artık 200 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Kruvasanlar 20 dakikadır fırındaydı. Çok güzel kızarmışlar. Çıkartıyorum ve diğer çikolatalı tepsimi pişiriyorum. Fırından çıkınca sıcağıyla hemen üzerine temiz bir bez örtüyorum. Bu şekilde soğumaya alıyorum. Böylelikle içleri yumuşacık olacak. İlk pişen sade kruvasanlarım soğudular. Şimdi size şu şekilde çok hafifler. Bir tanesini kesip içerisini göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır. İçerisi ise böyle kat kat tereyağlı nefis bir lezzet. Yumuşacık içerisi. Dışı böyle pul pul dökülüyor. Hafif çıtır. İçi de bu şekilde.
Bunları nasıl değerlendirebilirsiniz? İster böyle ortadan ikiye kesin, arasına reçel koyun, peynir koyun. Nasıl tüketmek isterseniz tüketin. Böyle sade bile çok nefis, tereyağlı olduğu için. Yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Bence hiçbir zorluğu yok ama tadı enfes. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.